Bursa'da bir baba taş atıp evin camlarını kıran oğlunu yakalamak istedi. Evinin balkonundan aşağı sarktı, sarktığı gibi de dengesini kaybetti. İkinci kattan aşağı düştü. O korkunç anlar kameraya bakın nasıl yansıdı.
Eve taş atan oğlunu yakalamak istedi. Balkondan sarkarken aşağı düştü. Kabus anları kameraya böyle yansıdı. Bursa'da şüpheli çocuk eline taşı aldığı ikinci kattaki evinin camlarını kırdı. Seslerini duyan babası da balkona çıktı, sarkarak oğlunu yakalamaya çalıştı. Öfkeli çocuk balkondan sarkan babasını aldırmadı, tekrar taş attı, sonra da koşmaya başladı. Tam o esnada da babası dengesini kaybetti, sarktığı balkondan aşağı düştü. Neye uğradığını şaşıran çocuk babasının yanına koştu. Talihsiz adam apar topar hastaneye kaldırıldı ama durumu kritik. Hayati tehlikesi sürüyor.